Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni bir seriye, bugün ilk serimize başlıyoruz. Bugün sizlerle birlikte Survival çekeceğiz arkadaşlar. Bugün yanımda Musa var. <laughs> Yapma be.
Oha bana bana.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz e, bunu daha dün çek, şey oynamaya başlamıştık. Evimizi falan yaptık. E, madenlere falan inmiştik. O yüzden birazcık eksik, yani o yüzden birazcık sonradan başladığımız için üzgünüz arkadaşlar.
Oha.
Böyle evimizi falan yaptık. Madenlerden cevherler bulmuştuk. Evet arkadaşlar, size şöyle
Kanka dokuz tane altıma pişireyim mi?
bir dakika.
Dokuz tane lafında.
Ha, bunlar benim. Ya Musa, bunlar benim salak.
Kanka.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de Musa altınları bana alsana kanka.
Lan ben pişiriyordum lan. Kanka dur dur. Kanka i, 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 iki tane şey kullansam kılıç yapayım da altın.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar, o biz obsidyen. Neyse arkadaşlar, ben madenden obsidyen toplamıştım. Bugün portal yapacağız. Nether'e gideceğiz arkadaşlar. <laughs> Hadi gel gidelim Musa.
Nerede gideceğiz? Sonra gebereceğiz.
Arkadaşlar ben portalı şöyle yapacağım arkadaşlar. Evet.
Portal mı? Zırh giyeceğiz. Zırhımızı giyeceğiz.
Arkadaşlar bunları tam tam ölçüsüne göre yaptım da arkadaşlar inşallah yeter. Bir, iki. Okey arkadaşlar. Portalımız hazır. Şimdi şuradan bir nerede nerede?
Kanka bekle bekle.
Aa arkadaşlar bir dakika. Chest'te unutmuşum çakmak taşını. Yani çakmak taşı ve çeliği. Gidelim gidelim. Hmm, çok kötü şeyler varmış. Heh, arkadaşlar buldum çakmak taşı ve çeliği. Hadi Musa gel gidiyoruz. Arkadaşlar üç, iki, bir.
Kanka beni yapmadın da.
Ah.
Ha!
Arkadaşlar çıktık. Ben birazcık cevher falan. Aa, orada altın cevherleri falan buldum.
Lan.
Oo, ben buradan.
Aa taş kazma varmış.
Arkadaşlar parkur yeteneklerimi mi kullansam diyeceğim de. Bayağı bir hasar yedim. De arkadaşlar ben şey duydum. E, altın pantolon giyerseniz piglinler size sataşmıyormuş arkadaşlar. Ben, ve ben bunu dedim, gerçekten doğru çıkıyor arkadaşlar. Ben o yüzden altın pantolonumu <laughs> giydim.
Ve ben de yok.
Ya.
Gebereceğim. Kanka ben zırhımı giyiyorum.
Giy kanka.
Tamam.
Arkadaşlar hepsini şöyle toplayayım.
Oh yeah.
Aa, magma küpü ve dev gibi.
Şimdi arkadaşlar bu, bu cevherlerden altın altın parçası çıkıyor.
On tane.
Bunları külçeye çevirip altın elma falan yapabiliriz. O yüzden ben bunları topluyorum.
Veya büyülü elma. A, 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 a. Arkadaşlar bu arada bir nokta on altı sürümünde e, a, a, altın elma yapma, büyülü elma yapma hatası var.
Evet arkadaşlar öyle bir şey varmış galiba. Uf arkadaşlar. Aa, bir dakika, ben buraya obsidian çevirip geçelim. Aa!
Piglin, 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 piglin.
Arkadaşlar suyum buharlaştı.
Seni bu yerleştirme. Ne diyorsun lan? Şaşırdım.
Arkadaşlar bunlar lazım olabilir. Bunlar ışık taşı tozları. Güzel oluyor. Ben bunları alayım biraz.
Kanka yirmi bir tane.
Hmm.
Kanka piglin.
Arkadaşlar gast var ya. Of, bu gastı hiç sevmiyorum.
Ha, söylemiyor. Atla atla.
Arkadaşlar yanıyordum vallahi.
Neredesin lan?
Aa, iki tane oldu.
Kanka ben
Arkadaşlar öleceğim. Ah, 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 yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Kanka
Aa!
Kanka ben burada pusula bekliyordum. Başım battı.
Arkadaşlar öleceğiz. Oh, ben kurtuldum.
Gebereceğiz.
Ben kurtuldum.
Kanka bana sataşıyor, bana sataşıyor. Aha kanka a a a a a ateş yüküyle öldürdüm.
Aferin. Evet arkadaşlar, o gaz gözyaşıyla yenilenme iksiri yapılıyor diye biliyorum arkadaşlar.
Oğlum çok canım.
Ben o yüzden onları topladım.
Aa biraz daha var. Hoş abi.
Ah, al.
Hoş. Hoş. Hoş neredesin lan? Hoş.
Arkadaşlar üzgün, ufak bir aksaklık oldu. Heh, şöyle çıkalım biraz daha. Arkadaşlar heh, buradaymışlar. Şöyle biraz daha gidelim arkadaşlar. Evimize gittiğimizde çünkü bunu hemen altın elma falan yapacağım. Daha önce de daha önce de arkadaşlar bulmuştum.
Kanka büyüleme yaparız.
Ee, şey bir sürü altın bulmuştum arkadaşlar.
Of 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 of.
Onları kullanacağım. Bir sürü altın elma yaparız.
Ben çok doğru söylüyorsun.
Bakın arkadaşlar piglin. Aa, su... <gasps> Arkadaşlar niye bize sataşıyor? Evet arkadaşlar öğrenmiş olduk. Piglinlere bu şey işe yaramıyormuş hakikaten de. X P'leri alalım. Arkadaşlar Musa çok iyi. <laughs> Ya arkadaşlar o kadar kankam yani, biraz da yardım ederim, yazık olur.
Allah.
Kanka yanına, kanka da yanına tepele diyorum.
Yeah.
<laughs>
Tamam kanka.
Çabuk tepele lan. Kanka. Kanka.
Ay magma küpü var. Bunlar çok kötü arkadaşlar.
Çıkın yapıyorsun. Bu nerede kuvatsı?
Ah.
Pigli.
Arkadaşlar. Ya. Yanına ışınlanıyorum.
Pigli tavuğuna katledildi. Pigli tavuğuna katledildi.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben az önce bir ışınlanma sesi duydum. Buralarda bir enderman olmalı. Sataşsak mı? Evet. <gasps> Ya bu gazlara bile girip duruyor arkadaşlar ya. İşleri mahvediyor bunlar. Küçük oluyorum gazlara.
Elle.
Arkadaşlar ben dayanamayacağım. Şuradaki enderman'e sataşacağım vallahi, hiç kusura bakmayın.
Sataş. Sataş.
Kaçma lan, gel buraya. Allah arkadaşlar yandım. Arkadaşlar yandım. Ay.
Kanka dur yardıma geliyorum.
Uy arkadaşlar ne biçim ses çıktı.
İ, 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 i. X P'leri ben aldım bu arada.
İnci çıktı mı kanka?
Kanka bakayım. Ay yok çıkmamış. Kanka benim envanterim full olmuş.
Mı? Hmm.
Ee, bir bir şey atacağım.
Atsana gereksiz şeyleri at bak.
Ee, kanka şu yün gerekli değil.
At, bir şey olmaz.
Tohum da değil. Nether kuvars da değil.
<gasps> Arkadaşlar o kule mi? Kule mi? Hayır.
Kasmayı da at.
Ya değilmiş.
Deriyi de at. Bunu da.
<gasps> Allah yanıyorum. Ah. Oh oh oh. İkincisini de at. Ah, ah. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Üç, dört kalbim var arkadaşlar.
Oğlum
Gast vallahi sen bittin, sen bittin.
kaçacak gitmeyecek.
Oo arkadaşlar ateş yükünü ona attım vallahi, bu çok işe yarıyor ya.
A, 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 arkadaşlar ben de bir gastı. A, a, a.
Sen de gel, sen de gel. Oo.
Kanka yanına tepeleneyim mi?
Yok kanka öldürdüm zaten.
Kanka zor durumdaysa tepeleneyim yani.
Yok şu an zor durumda değilim de. Arkadaşlar ben... Ay magma küpü varmış.
Mık mık gibi, mık mık gibi.
Sataşma. Hayır ya gelme. Arkadaşlar ben gideyim buradan.
Kanka bende kırk iki tane altın parçası var.
<gasps> Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geliyor. Oo.
Kanka
Oo, üstüme kafa attı. Kafa attı.
Kanka yan.
Vallahi kafa.
Ka
Arkadaşlar üç kalbim var. Üç kalbim var. Öldüm.
Kanka seni gördüm.
Ya ne bileyim kafa attı.
Kanka seni gördüm.
Hmm. Arkadaşlar ben bir daha portala geçeyim. <laughs> Çünkü şimdi Musa'yı kaybedebilirim.
Kanka.
Ya sen niye geldin?
Lan ben gelmedim ki. Sen beni ışınladın.
Aa pardon. <laughs> Arkadaşlar o zaman biz bir uyuyalım. Gel Musa.
Kanka.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat. <laughs>
Bi bi bi.
Evet arkadaşlar sabah oldu.
Ben.
Benim altınlarım pişmiş mi? Evet pişmiş. Arkadaşlar ben bu altın parçalarını da altın külçesine çevirip bir sürü bir sürü bir sürü altın elma yapacağım. Kaç tane oldu? on dört tane. Bende elma var mıydı bakayım. Dur bir tane chest'e koymuştum arkadaşlar.
Lan. Oh yeah.
Heh. Arkadaşlar hazır mısınız? İlk altın elmamızı yapmış bulunuyorum.
Kanka bana da yapsana. Bana da yapabiliyor musun?
Elmam yok ki. <laughs>
Helal olsun ya.
Altınım var, elmam yok.
Aa dur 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 dur. Ee, elma.
Bir de yeterince var mı ki? sekiz tane çıkması lazım. Aa kanka altı tane varmış. Gel bir daha.
Kanka ben de altı kutusu var.
<gasps> Enderman var arkadaşlar. Enderman. Vallahi Nether'da yapamadım.
Hani?
Burada sataşacağım Enderman'e.
Neredesin?
<gasps> Nerede? Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sen öldün.
Aa, korkuyorum. Gerçi sabah oldu gitti. Arkadaşlar. Ah, ölüyorum. Ölüyorum. <gasps> Dört kalbim var. Geliyor. Arkadaşlar ben bitti. Oh, oh, oh. İki buçuk kalbim var. İki buçuk kalbim. Oh. Tamam bir daha yapmayacağım <laughs> arkadaşlar. Öğrenmiş olduk. O arkadaşlar on level olmuşum. Bir de ben bu videoya başlamadan önce bir sürü lapis buldum arkadaşlar. Normalde hiç bulamazdım.
Kanka.
Lacivert taş, bir demir kılıcım, bir üç büyü yapalım.
Geber. Geber geber.
Ya da büyülü kitap mı yapsak arkadaşlar? Koruma var.
Oğlum yok lan.
Aa, arkadaşlar ben bir yumuşak düşüş basayım ya.
Kanka, kanka sen direkt büyüleri bas bence. Aa demir kürek çıkmıştı bana zombiden.
Arkadaşlar ben şu pantolona da bir yumuşak düşüş basacağım.
Kanka bende kalkan var.
Aa, basılmıyormuş.
İ, u.
Neyse dursun arkadaşlar. Belki Musa'ya veririz gariban.
Gön.
<laughs> Şimdi <laughs> arkadaşlar ne yapalım?
Gıcık.
Bir tane daha büyülü kitap yapalım. Suya yatkınlık açılan için patlama koruması yapayım arkadaşlar.
Kanka ben görüyor musun?
Bu güzel oluyor.
Kanka ben görüyor musun?
Hayır.
Bak.
Ah arkadaşlar envanterim... Aa gördüm. <laughs> Envanterim dolmuş. Birkaç bir şeyler atalım. Gaz gözyaşını atalım. Ne bu granit işime yaramaz. Örümcek gözünü de atalım arkadaşlar. Lapislerimizi alalım. Lazım oluyor.
Ee, şimdi ne yapacağız? Kankayı.
Ne yapalım? Biz bir Nether'a bir daha gidelim. Altın toplayalım. Altın elma yapalım.
Ya bulamadım ya.
<laughs> Bir de arkadaşlar bir sonraki videoya evi yapacağız ya da end portal yorumlara yazın hangisini istiyorsanız.
Ya. Onun finali lan. Daha final vermeyeceğiz. Açık.
Final değil zaten.
Lan ne?
Neyse arkadaşlar siz, siz yorumlara yazın.
Ah, magma küpü. Bakın magma küpü var arkanda.
Biz alırım. Ay! Ha sana geliyor. <laughs> Hazza.
Yardım etsene.
Edeyim mi? <laughs>
<gasps>
Abi.
Üstüme atladı.
Aha ben bittim. Buna gittikçe küçülüyor arkadaşlar. Çok şey yani. Arkadaşlar ben ölüyorum. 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 Bir tane daha kaldı. Musa peşinde Musa. Okey.
Ha tamam, sana gelsinler, bana gelmesinler.
Daha geliyor mu ki? Şıpıdık şıpıdık sesler. Ay geliyor mu? Heh.
Kanka bir şey diyeyim mi? Benim envanterimde kalkan var.
Aha, ben yapmadım daha.
Kanka sana geliyor magma küpü.
Büyük mü küçük mü?
Ah! Bana büyük geliyor, sana küçük geliyor.
Neyse tıfılmış da.
Kanka çabuk yardım et.
Geliyorum karşım. <laughs> Of arkadaşlar var ya bu magma küpleri çok sıkıntılı yaratıklar arkadaşlar. Gittikçe küçülüyor küçülüyor bir de hepsi saldırıyor. Mesela ay slime'lar gelmiyor da Musa arkadan devasa geliyor.
Bana mı vurdu?
Oh. Aa ben öldüm.
Ben yine öldüm.
Ben öldürdüm seni, pardon.
Lan gerçekten
Arkadaşlar arkadaş ölüyorum arkadaşlar. Oh yeah. Uf, ya Musa bir çık şuradan ya.
Lan niye bana vuruyorsun lan?
Arkadaşlar X P kasıyorum var ya bu magma küplerinden. Ya bir dakika ben şu gaz bize bulaşmadan diyecektim de. Bulaşmadan ben öldüreyim onu.
Başka bir kas. Başka bir kas mı bulaştı?
Hayır. Aynen.
Aa bu manyak bulaşmış.
Aha. Oh, oh son anda. Hadi hadi ya. İçinden geçti arkadaşlar.
Kanka dur şuna ben bir.
Aha okları yemiyor. Oy. Ay korktum.
Ben de attım, sen de attın. Kanka geri gönderdim okla. Bana attı. Aa sağ sağ saklama sağ. Saklama lan gel.
Ya. Kaçıp durma lan, gel şuraya. Geliyor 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 geliyor. Oh yeah. Yo oh oh ya.
Allah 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 geldi. Allah geldi. Allah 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 Allah.
Şşş. Arkadaşlar ben burada altı.
Helal olsun.
Arkadaşlar.
Helal olsun.
Sağ ol ya.
Helal olsun.
Ha, arkadaşlar oyun kastı, ne oldu? Arkadaşlar ya yağmur yağıyor. Neyse yağsın, ne olacak? Yağmur rahmettir arkadaşlar.
Gaz gaz gaz.
<laughs> Aa arkadaşlar kömür. Bende kömür var mıydı? Chest'e gidelim. Heh.
Hoglin.
Arkadaşlar ben bu altınları da pişireyim. Çünkü bunlar kalmış burada. Of arkadaşlar bir de benim envanterim çok dolmuş.
O yok.
Şuradan atalım birkaç şey. Arkadaşlar ben buradan neleri atayım?
Geberiyorum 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 geberiyorum.
Kanka gelsene sen. Şu çürük etleri bir atalım arkadaşlar. Kemikleri atalım. Zaten bir sürü iskelet öldürüyoruz. Kemik tozu yaparsak yaparız yani. Ee, bakayım.
Oy.
Başka şu an ihtiyacım yok. Bir sürü kıyafet, bir sürü zırhım var zaten. Şu deriyi başıma takayım. Arkadaşlar böyle. Musa sen neredesin?
Ne yapayım?
Oyundan mı çıktın?
Kanka şimdi geliyorum. Ka kaydetme basmadım.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar biz de böyle bir bakalım bakalım işler.
On bir saniye lan şu lava düşeyim bir.
Evet arkadaşlar bu arada dediğim gibi e, bir dahaki bölümde başka bir end portalına mı geçelim yoksa evi mi büyütelim, yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar.
Bitirme.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız da bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.